Yazıyor her şey.
Hı hı.
Şurası ön yıkama gözü, yumuşatıcı gözü ve ana yıkama gözü.
Deterjan gözü.
Deterjan gözleri yani bunlar. Zaten ön yıkama çok fazla kullanmayacaksınız.
Niye?
Ön yıkama çünkü artık çok az kaldı ama kullanabilirsiniz, problem değil. Ana yıkama ve yumuşatıcı ağırlık olarak koyacaksınız. Kapattınız. Sola ve sağa çevirebiliyorsunuz. Sağdan birincisi pamuklu. En çok kullanacağınızdan bir tanesi.
Yazıyor bak pamuklu diye.
Evet. Dereceyi buradan değiştirebiliyorsunuz. doksan dereceye çıkabilirsiniz. Sıkmayı düşürebiliyorsunuz. Sıfıra indirebilirsiniz. Gecikmeli başlatma var burada. Bir saatten başlayarak yirmi üç saat sonra. Burada ise isterseniz yıkama süresini değiştirebiliyorsunuz. iki on iki ya da bir otuz yediye indirebilirsiniz.
Hı.
Buradan da isterseniz ön yıkama ilave edebiliyorsunuz. Bastınız ön yıkama, ek durulama, buhar ilave.
Hı.
Makine yıkamanın sonunda buharla dezenfekte yapıyor. Eğer isterseniz de kurutma ilave edebiliyorsunuz buradan. Bastınız bir kere çok kuru, ütü kuruluğu, dolap kuruluğu. Bundan sonra saatli kurutmalar başlar. bir saat yirmi dakikalık kurutma, doksan dakikalık kurutma, altmış dakikalık kurutma ve otuz dakikalık kurutma ilave edebiliyorsunuz.
Bir de güneş kurutması vardı kızımda.
En baştaki güneş kurutması burada.
Ha.
Ütü kurutması, dolap kurutması, bir saat yirmi dakikalık, doksan, altmış, otuz dakikalık kurutmalar seçebiliyorsunuz ekstradan.
Hı, kendim seçebiliyorum onu. Hı.
Burada ise ekstradan durulama, gece modu. Geceleri sessiz olur ama en son sıkmasını yapmaz makine.
Hı. Tamam.
Burası çok önemli. Makineyi sıkma fonksiyonuna getiriyorsunuz. Su boşaltma sıkma fonksiyonu buraya getiriyorsunuz.
Sıkma burası mı? Ha, evet.
Evet. Sıkma su boşaltmaya getiriyorsunuz. Daha sonra buradan kazan temizleme fonksiyonuna geldiğinizde tambur temizleme yaptırabilirsiniz.
Evet, çünkü bayağı şey oluyor.
Evet.
Kızım da öyle.
Ayda bir, iki ayda bir.
Kızım da burada birikiyor. Burada birikmeyecek mi?
Evet. Hayır.
Nerede birik?
Ayda yani körük lastiğin arasında birikir birazcık. Diğerlerini kendisi atıyor çöpe.
Öyle mi?
Evet. Siz ama ayda bir mutlaka tambur temizliği yaptırın makinenize. Sıkmaya getiriyorsunuz.
Yaptırın dediğin sizi mi çağırayım?
Hayır.
Hayır, makine kendisi yaptıracak.
Ha.
Sıkmaya getiriyorsun.
Bir daha anlatıyorum bak.
Hı.
Makine kapalı. Sıkma fonksiyonunu alıyorsunuz. Sıkma su boşaltma yazacak. Buradan da seçeneklerden de buradan tambur temizliğine geliyorsunuz. Bak tambur temizliği yazıyor, gördünüz mü? Tambur temizliğini getirip başlat tuşuna basıyorsunuz.
Hmm.
Ürün suyunu boşalt, e, sıkmasını yapıyor. Ayda, ayda bir yapın bunu mutlaka.
Ayda bir yapsın.
Şimdi kapattık.
Klasik, pamuklu, pamuklu eko, yünlü, yirmi derecelik karışık, sentetik, su boşaltma ekstradan, durulama ekstradan, hassas yani perdeleriniz, perdeleri burada yıkayacaksınız. on dört dakikalık kısa program. R tuşuna basarsanız otuz dakikalık kısa, tekrar R tuşuna basarsanız kırk dört dakikalık kısa. Süreyi değiştiriyorsunuz. Burada ise günlük elli dokuz dakikalık yıkama var. Burada ise otomatik bakım. Yani hem sentetik hem pamuklu aynı anda yıkayabiliyorsunuz. Şimdi burada ise yünlü kurutma var. Burada fonksiyon değiştiremezsiniz. Burada düşük ısıda kurutma var. Güneş kuruluğu seçer. İsterseniz kendiniz ütü, dolap kuruluğu ya da bir saat yirmi dakikalık doksan, altmış, otuz dakikalık kurutmanın birini seçebiliyorsunuz. Burada ise yüksek ısıda kurutma var.
Anladım.
Şimdi düşük ısıda kurutmalarda tişört, gömlek, ince kumaşlar kurutabilirsiniz. Yüksek ısılarda ise ne kurutabilirsiniz? Havlu, kot pantolon gibi kalın kumaşları kurutabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde güneş kuruluğunu seçiyor. Ütü kuruluğu, dolap kuruluğu, bir saat yirmi dakikalık, doksan, altmış, otuz dakikalık kurutmanın birini seçebilirsiniz. Bu fonksiyonların birini seçtiniz.
Hı.
En son mutlaka başlat tuşuna basmanız gerekiyor. Başlat tuşuna bastınız, ürün çalıştı. Yanlış bir şey yaptınız, makine resetleme yok. Off konumuna aldığınızda ürün kendini tamamen resetliyor.
Kapatıyor.
Oğlum bu mu başlat tuşu?
Başlat tuşu o.
Hı. Kapama tuşu da o.
Evet, normal, hayır, kapama tuşu burada.
Ha, burada.
Off konumu kapama.
Ha.
Eski makine gibi.
Normal şartlarda makineyi açtınız, bir program seçtiniz, başlat tuşuna bastınız, ürün çalıştı.
Hı.
İçerisine çamaşır atacaksınız ya da yanlış bir çamaşır attınız. Resetlemeye gerek yok. Başlat tuşuna basıyorsunuz birkaç saniye. Ürün duruyor ve kapağı açacak şimdi. Kapağı açtıktan sonra çamaşır alır veya koyarsınız. Daha sonra kapattığınızda tekrar başlat tuşuna basarsınız.
Bu kapat
Kaldığı yerden devam eder.
Hı.
açma sesini duymadan açmayacak kapı.
Açmak için tabii.
Evet, tık tık sesi
A-
Bir daha
duyacaksınız.
açmak için hani oraya biraz basacağım değil mi?
söylesene bunu.
Hayır, durdurmak için.
Durdurmak için.
Normal şartlarda off konumuna aldınız. Birkaç saniye için kapağı açar makine zaten.
Bak bu sesi duymadan açmayacaksın.
Evet.
Tabii.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Efendim.